Bizler sizler için dışarıdayız. Sizler de sevdikleriniz için evde kalın.
Bizler sizler için buradayız. Lütfen sizler de evlerinizde kalın.
Teşekkür ederim.
Çok önemli.
Evet.
Lütfen evde kalın, dışarı çıkmayın.
Bizler sizler için görevlerimizin başındayız. Sizler de kendi ve sevdiklerinizin sağlığı için lütfen evde kalınız.
Bizler sizler için görevimizin başındayız. Siz de kendi sağlığınız için ve sevdikleriniz için evinizde kalın.
Bizler sizler için telefonların başındayız. Siz de sevdikleriniz ve kendi sağlığınız için lütfen evde kalın.
Bizler sokak hayvanları için dışarıdayız. Sizler de sevdikleriniz için evde kalın.
Bizler sizler için dışarıdayız. Sizler de hem bizler hem de sevdikleriniz için kurallara uyun.
Bizler sizler için dışarıdayız. Lütfen siz de sağlığınız için evde kalın.
Bizler sizlerin geleceği için YouTube'dayız. Sizler de sağlığınız için evde kalın.
Sağlığımız için, sevdiklerimizin sağlığı için evimizde kalıyoruz.
Sağ ol yavrum.
Dışarıya çıkmıyoruz.
Allah hepinize ömür versin yavrum.
Bir arzunuz, isteğiniz olursa bizi arıyorsunuz.
Kıymetli Arnavutköylü hemşehrilerim, tüm ekiplerimiz sahada. Sizlerin ihtiyaçlarını, arzularını yerine getirmek için olanca gayretleriyle çalışıyorlar. Sizlerin daha sağlıklı şartlarda bu süreci atlatmanız için elinden geleni yerine getiriyorlar. Biz görevdeyiz, siz lütfen evde kalın.